Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte manifest seçmelerine gidiyoruz. İlk önce böyle bir fotoğrafın üzerine tıklayalım arkadaşlar. Tıkladık. Şimdi burada yazan, işte dur. Burada yazan buraya git tıklıyoruz. Gide tıklıyoruz işte. Sonra arkadaşlar burada size soruyorum. Manifestin hangi kızısın? Bir an önce toparlamaya çalışırım. Stella'yım. Sinirli çizim. Mavi. Buradan zamansızlık ve arkadaşlar doğruyu bildi. Çünkü ben arkadaşlar Zeynep'im. Bir kere izin vermeni üzmene gezmemem başka sözlere yürüyorlar sen. Ram pa pam pam ram pa pa pam. Sizleri çok öpüyorum. Bye.